Bosna Hersek Dışişleri Bakanı Elmedin Konakovic, Türkiye'nin son dönemde küresel siyasette süper güç olduğunu söyledi. Ayrıca Ankara'nın etkili bir arabulucu olduğunu da dile getirdi.
Türkiye'nin uluslararası arenadaki başarıları yakın coğrafyada geniş yankı buluyor. Bosna Hersek Dışişleri Bakanı Elmedin Konakovic düzenlediği yıllık basın toplantısında Türkiye'nin son dönemde küresel siyasette süper güç olduğunu söyledi.
Türkiye bir süper güçtür. Suriye ve bölgedeki gelişmelerin ardından Türkiye, uluslararası sahnede tamamen ön plana çıkmış ve ABD'nin en önemli ortaklarından biri haline gelmiştir.
Konakovic, Türkiye ile Bosna Hersek arasında fantastik diyebileceği bir ilişkinin olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a teşekkür etti. Konakovic, Fidan'ın ev sahipliğinde 23 Ocak'ta İstanbul'da düzenlenen Balkan Barış Platformu 2. Dışişleri Bakanları toplantısının iyi geçtiğini dile getirdi. Türkiye çok etkili bir arabulucu diye de ekledi.
Fidan'ın bu organizasyonu düzenlemesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun gündemine rağmen bizlere zaman ayırarak her ülkeyi tek tek ele alması, Türkiye'nin Batı Balkanlara verdiği önemi açıkça göstermektedir. Türkiye, tüm ülkelerle iyi ilişkilere sahip ve bu süreçlerde çok etkili bir arabulucudur.
Boşnak Bakan bu yıl birçok ülkeye vize getireceklerini ancak Türkiye'nin kesinlikle bu devletler arasında olmayacağını da söyledi. Görev süremde bunun yaşanması imkansız ifadelerini kullandı.
Ta dva europska zakona, glavni pregovarač.